Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ankara'da yoğun trafik yaşanıyor. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ile görüştü. Bu gelişme, Özdağ'ın yaptığı açıklamayı akıllara getirdi. Türkiye, yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ikinci turunda sandığa gidecek. Başkan Erdoğan ve Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı için yarışacak. Seçime günler kala Ankara'da yoğun trafik yaşanıyor. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bir görüşme gerçekleştirdi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'dan görüşme sonrası açıklama geldi. Özdağ paylaşımında, Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği zemininde kurulan Zafer Partisi'nin genel başkanı olarak, kuruluş ilkelerini koruma, Anayasa bir, dört M D ve altmış altı M D ve terörle etkin mücadele için gerekenlerin yapılması, on üç milyon sığınmacının geri dönmesinin sağlanması ile ilgili şartları içeren, Türkiye Cumhuriyeti'ni daha ileri taşıma gayesiyle oluşturduğumuz mutabakat metnini, işbirliği esasları çerçevesinde C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na sundum. Millet İttifakı paydaşlarının onayını alması gerektiğini ifade etti. Kendisi, yarın saat on bir sıfır sıfırda yapacağım basın toplantısına kadar, Millet İttifakı'nın umarım olumlu cevabını iletecek. Büyük Türk milletine arz ederim, ifadelerini kullandı.